Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Zombi oyunu geliştirme serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bu derste karakter için gerekli animasyonları indirme ve hatta karakteri de indirmeye göstereceğim. Bu karakterler ve animasyonlar için Mixamo sitesini kullanacağım. Adobe firmasının bir ürünü. Ücretsiz animasyonlar ve karakterler sağlıyor. Oyununuzda tamamen kullanabilirsiniz. Herhangi bir telif yok. Kullanmak için mixamo.com yazıyorsunuz ve giriş yapıyorsunuz ya da kayıt oluyorsunuz. Ben kayıt olduğum için giriş yapacağım. Google'la giriş yapıyorum ben. Google hesabımı seçiyorum ve giriş yapabiliyorum. Bekliyorum. Loading Mixamo diyor. Sitede animasyonlar göründüğü için site biraz ağır, yavaş çalışıyor ve internetiniz ve bilgisayarınıza bağlı olarak da bu değişebilir. Şimdi karakter kısmından karakter seçebilirsiniz. Ben bir adet seçeceğim. Umarım yüklenirse. Burada bir sürü karakterler var. Normal insan var, mutant yaratıklar var, zombiler var, savaşçılar var, şeyler var. Ben ama nerede bir Heh, burada SWAT. Ben şu karakteri kullanacağım. Bu karakteri seviyorum. Niye bilmiyorum. Ama güzel bir karakter. Heh. Gördüğünüz gibi şöyle bir karakter. Oyuna gider bence. Ardından buna download dediğim zaman buradan format FBX for Unity Pose'da T-Pose ya da orijinal pose size kalmış. Bu fark etmiyor. Download dediğim zaman karakteri indirmeye başlayacak bu. İndirmek için hazırlıyor. Tamam, şu an indiriyor. Ben indirmişim zaten. 2 FBX diyor. Bu burada kalabilir. Şimdi animasyonları bulacağız. Animasyonlar için ileri geri, sağ sol ve bekleme animasyonlarını kullanacağız. Ve bir de ölme animasyonunu da kullanabiliriz. Şu anlık. Hatta ölmeye gerek yok şu anlık. Sadece ileri geri, sağ sol, bir de bekleme animasyonlarını bulacağız. Şimdi buraya gelip animasyona rifle walk yazdığım zaman burada direkt paket çıkıyor direkt ya da direkt tek tek de seçebiliriz. Ben tek tek seçeceğim. Buradan walk forward seçiyorum. Böyle gördüğünüz gibi silahla gidiyor. Ama indirirken buradan in place'e tıklamayı unutmayın. Çünkü Mixamo animasyonları root motion denilen olayı, yani root motion ne? Animasyon mesela şöyle.
İleri gidiyor ya. Gördüğünüz gibi geri başa sarıyor. Gittiği yerden başa sarmıyor. Gidiyor gidiyor başa sarıyor. Biz böyle istemiyoruz. Olduğu yerde yürüme animasyonu çalışsın. Bir kod ile bunun pozisyonunu değiştirelim. Sadece animasyon çalışsın. Şöyle ileri gitme animasyonu var. Bunu download diyorum. FBX for Unity kostüm ya da kostümsüz. Kostümsüz seçerseniz boyutu kısalacaktır. Zaten kostümü var. Kostüme gerek yok. Kostüm dediği karakter bu arada. Sadece animasyonu indirsek yeterli. Download diyorum. Hazırlanıyor indirmek için. Tamamdır. İndirdi 300 KB. Aynı şekilde walk left in place. Download without skin. Yine zaten o seçenekler kayıtlı kalıyor. Siteyi yenilemediğiniz sürece. Sağa gitsin. In place'e tıklıyorum. Download FBX for Unity. Burada şey de var mesela, hem geriye gidiyor hem sağa gidiyor. Giden bir animasyon var. Buna gerek yok aslında çünkü ben Blend Tree'yi anlatmıştım. Blend Tree bu animasyonu otomatik olarak oluşturuyor zaten. Blend Tree videosunu izlemediyseniz sağ üstten çıkan karttan izleyebilirsiniz. Video serisinde Blend Tree'yi kullanacağız bolca. İndirmeyeceğim. Sadece Walk Backward'a indireceğim. Geriye doğru gidiyor. İleri geri sağ sol hepsini tamamladık. Download diyorum. Buna da bir de bekleme animasyonu Rifle Idle dediğim zaman idle bekleme animasyonu. Şöyle dümdüz beklesin. Daha sola da bakmasın ya, sadece dümdüz. İyi bir bekleme animasyonu. Efendi bir bekleme animasyonu. Sadece kafasını çeviriyor. Download diyorum bunu da. Tamamdır. Şimdilik bu animasyonlar başlangıç için bize yeterli. Bunu Unity'ye aktarmamız gerekiyor. Şöyle ben Unity'ye geliyorum. Kapatmışım ben. Açayım hemencik. Bunları tümünü göster diyorum. Ve klasörde göster diyorum. Şöyle gördüğünüz gibi SWAT yeni indirdiklerim bunlar. Karakterin modeli, ileri animasyon, sol, sağ, geri yürüme ve idle animasyonu var. Bunların hepsini biz Unity'ye atacağız birazdan. Hatta Unity açılmış. Şöyle ben yeni bir tane klasör oluşturuyorum. İsmine karakter koyuyorum. Ve içine de animasyonlar diye klasör oluşturuyorum. Animasyonları tutuyorum, hepsini seçiyorum. Animasyonlar klasörüne böyle sürüklüyorum.
Şöyle sürüklediğim zaman burada animasyonlar geldi. Ve en sonda karakteri gelip buraya sürüklüyorum. İsmi SWAT 2 yazıyor. Sağ tıklayıp rename dediğim zaman ismini değiştirebiliyorum. Mesela ne diyeyim? SWAT olsun ama sadece SWAT olsun büyük harflerle. Gördüğünüz gibi karakter beyaz. Hiçbir texture'ı yok üstünde. Yani orada biz mavi görmüştük ama burada beyaz. Bunu önlemek için, yani bu Mixamo FBX modelini yüklediği zaman materyalleri içine gömüyor ama göstermiyor. Niye bilmiyorum. En ufak fikrim yok. Hani neden böyle bir şey yaptığına dair. Bunu görmek için, yani kullanabilmek için karaktere tıklıyorum buradan. Sağdan Materials kısmından Extract Textures dediğim zaman, yani texture'ları çıkar dediğim zaman nereye çıkarmam gerektiğini söylüyor. Ben bunun için de bir klasör oluşturuyorum. İçine Textures diyorum. Geliyorum tekrar Texture klasörüne çıkarsın bunları istiyorum. Buradaki texture'ları tek tek çıkartıyor. Burada iki tane texture hatalıymış. Fix now dediğim zaman düzenliyor ve gördüğünüz gibi karakter artık mavi. Hatta şöyle sahneye attığım zaman ben burada görebilirim karakteri. Şimdi karakterin 3 adet texture'u var ama burada materyalinde sadece 2 tanesi kullanılıyor. Bunu değiştirebilmek için bunu değiştiremiyoruz çünkü sadece read only denilen sadece okuyabiliyoruz. Bu ikisini seçip CTRL D'ye bastığım zaman bu iki tane materyal karakterin içinden çıkıyor ve artık değiştirebiliyoruz. Bu materyalleri ben Textures klasörüne atıyorum ve karakterin body'sine kendi materyalimi atıyorum. Buraya da atabilirim, buraya da atabilirim. Ve head'ine de kendi materyalimi atıyorum. Aynı şekilde body kısmına da kendi body'yi dışarı çıkardığımız. Bunu niye yaptık? Çünkü burada gördüğünüz gibi iki tane texture var. Albedo yani klasik ve normal map. Biz parlaklık da specular denilen parlaklık galiba. Onu da kullanmak istiyoruz. Nasıl kullanacağız? Materyali seçiyoruz. Buradan standart değil specular setup'a tıklıyoruz zaman buradan ben de specular bir tane texture istiyor. Bu texture ise gördüğünüz gibi body'nin specular texture'ı. Ben bunu buraya sürüklediğim zaman karakter biraz daha parlak oluyor. Şöyle kıstığım zaman daha iyi bir görüntü elde ediyorum. 4 kafiyedir. Şimdi ben 4. Tamam. Aynı şekilde yüz için de geçerli. Standart Special Setup diyorum. Geliyorum. Şöyle karakterin yüzü biraz parlıyor. Şöyle kısacağım bunu. Ve 4 yapacağım. Tamamdır. Karakterimiz hazır artık. Hatta animasyonlarını da deneyelim. Mesela şuradan animasyonu seçelim. Mesela ne bu? Idle animasyonu. Buradan içerisindeki animasyona tıkladığımız zaman burada ön izleme yeri var. Ön izlemede hiçbir şey yok diyor. Ben karakteri buraya sürüklediğim zaman bizim oyundaki karakterimiz gördüğünüz gibi animasyonu çalışıyor. Ders bu kadardı. Gerekli animasyonların kurulumunu yaptım. Bir sonraki derste bu animasyonları kullanarak bir animator controller oluşturacağız. Blend Tree kullanacağız. Eğer Blend Tree ne bilmiyorsanız derse hazırlık olmasını için sağ yukarıdan çıkan karttan Blend Tree dersini izleyebilirsiniz. Bir sonraki derste karakterimizi artık kod ile hareket ettireceğiz. Benim ekleyecek başka bir şeyim yok bu derse. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim.